Arkadaşlar bir videoya daha hoş geldiniz. Ay, kamera düşüp duruyor nedense. Şimdi bu sefer de yine aynı arkadaşımızla beraberiz. Bu sefer ne oynayacağımı o karar verecek. Ne oynayayım?
Zıkkımın kökü.
Evet, öyle bir oyun yok maalesef. Ben dansımı durdurabilirim.
3 tur oyun var ya, 3 tur, 3 3.
3 tur oyun. Pati dostlar mı? Yok, neydi o? Sadık dost.
Ha evet o.
Ha şey diyor arkadaşlar.
Ölüyorum çıkıyor yürü.
Hani hangi hayvan çıkıyorsa onu biliyoruz falan. O oyunu diyor arkadaşım. Adı Lina. Onun da kanalına abone olmayı unutmayın. YouTube'da aramaya Hey Lina Monster derseniz zaten çıkıyor. Şimdi girdik.
80 abone abone olmasın.
Hemen oynayalım. Başla dedim.
Haftada 5 gün berber.
14 var.
Beş baba ya.
3'te görüşürüz. Evet arkadaşlar, 1 saniye oldu. 3'te açacaktım, 1 oldu. Kaç tane görüyorsun? Huysuz kedi.
Sevmiyor sevmiyor.
Huysuz.
Oo, dikkat et.
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12.
4. Hayır.
12 tane gördüm abi.
Abi.
Doğru bildim. Yaşasın, 12 çıktı. Yaşasın. Kamera düşme. Lütfen kamera. Kameramanım yok. Lütfen kamera düşme.
Annem babam var.
Please help me.
Hayır.
Oo, bunun adı nedir? Ayıcık. Adını bilmiyorum. Az öncekini biliyordum. Neyse. Şimdi başlıyoruz. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7.
Ya,
Sayamıyorum. Öylesine basacağım artık.
Bozayı değil mi?
Hayır.
Nasıl
Parlak bir ayı. Bilmiyorum ama. <laughs> Tamam arkadaşlar.
bir ayı?
Ben bence yapamadım. Buna yemin edeceğim.
Nasıl bir ayı? Nasıl bir ayı?
O sırada yapmışımdır.
Nasıl bir ayı?
28 tane. Bak ben nasıl yanlış bildim.
Kanka nasıl bir ayı?
29. Bir farkla nasıl? Arkadaşlar bir farkla kaybetmem şaka mı?
Şaka.
Şimdi geyik. Geyik bulalım. Hadi bakalım. Bunu bulacağım. Şimdi başlıyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12.
Bozayı. Aa, çok nazlı ya.
Evet arkadaşlar, saymıyorum çünkü sayarak çok zor oluyor. Bana inanın. Siz de bakın, YouTube kanalınız varsa öyle deneyin. Çok zor oluyor.
Arkadaşlar.
26. Yanlış yaptım.
Ay bir sus arkadaşlar.
O doğru yapmışım, nasıl?
Arkadaşlar, arkadaşım boş konuşuyorsa like atın.
Evet öyleyim. <laughs> Yorumları unutmayın. Şimdi hangi oyunu oynayayım? Lina, Hey Lina Monster.
Bak öyle deme valla çakarım bir tane he.
<laughs> Çaktı gireyim. Evet, hangi oyunu oynayayım arkadaşım?
Okulda çakmayacağım değil mi? Okulda görürsün sen.
Görürüm. Evet Lina, hangi oyunu oynayayım bir söyler misin?
Üç tane şey var yani böyle. Flickr, Flickr.
Ha şey XD şampiyonu diyor arkadaşlar. Aha da kutu. Kutuyu açmadan olmaz. Arkadaşlar bunu bilmeyin. Bilin. Bilmeyin ne? Ay şu kamera. Kameraman yok. Kameramanın olmamasına üzüldüm. Neyse biz XD şampiyona girelim. Ne yapabiliriz? Yani başka derdimiz mi var? Şimdi XD şampiyona girdim. 4, 3, 2, 1, 0. Daha bir de. Umarım şey gelir. Adı nedir? Adını bilmediğim şey gelir. İyi, o da bu. Lütfen. Lütfen abi. Abi lütfen abi. Help me. Please help me. Aklıma şey İngilizce dersinde hocanın açtığı Please Help Me şarkısı geliyor.
Please help.
Flickers meteorları en sevmediğim. Evet, en sevmediğim çıktı. O sırada şu anda ölüyormuşumdur. Ben niye öylesin? Boş dolanıyorum ben niyeyse. Evet, arkadaşım boş konuşuyor.
Kedi gördüm ne? Kedi gördüm. Şey, Teddy'de kedi gördüm. Çok tatlı.
Ha, bıyıklıyı diyor. Evet arkadaşlar, Teddy'nin orada bizim bıyıklı vardı. Onu diyor.
Yok.
Siyah beyaz mı?
Hayır. Garip renk.
O zaman bıyıklı değildir. Evet arkadaşlar, yanlış bildim.
Bütün renkleri karışık.
O zaman tanımıyorum ben. Evet arkadaşlar, tanımıyorum. Evet. Ah! Ben nasıl? Yes, kazandım abi. Kazandım. Kazandım, kazandım. Glitch ile Flickers. 3 canım var. Bombalar en sevmediğim. Ama bunda kazanacağımı düşünüyorum. Tam şu sağdan geçersem çok iyi olur. Geçtim arkadaşlar. Bacardım. Bacardım. Şüpheli. Başardım diyecektim. Bacardım dedim.
Başardım.
Geberdim. Geberdim. Gebermedim.
Bir arkadaşım.
Bomba ya. Bomba ya. Hiç seni sevmiyorum bomba. Bunu bil.
Bilmiyorum.
Bilmiyorum. Kazandık arkadaşlar. Bir kere şey PKX'de oynuyoruz.
Yeni kazanmışız arkadaşlar.
Part 1 videomu izlerseniz görürsünüz. Son bir canla kazanmıştım. Şimdi 16 15.
Şimdi 200 kere yaptık.
Şimdi arkadaşlar 3 saniyede kalalım diye durduruyorum. Bye. Evet arkadaşlar, tam 3'te açtım. Normalde 5'te açtım. Elim vardı. O yüzden biraz saniye gitti. Gitti gel.
Bak bu sonuncu. Bunda şey düşmek önemli değil.
Bir
Kazanmak önemli. Arkadaşlar
düşmek önemli değil mi?
yani düşmemiz çok şey değil diyecektim. Çok önemli değil diyecektim ve de bir arkadaş düştü. <laughs> Ben niye öyle diyorum acaba?
Ben o ben boş.
Evet şu anda öndeyiz. Boy, new boy. New boy, new boy, new boy, new boy.
Ya.
Ne diyorum ben? Ben ne diyorum arkadaşlar? Acaba ne diyorum? Girl olsak kızlar ve erkekler olur. Kazandık. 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 Kazandık da kazandık. Şimdi dansımı yapmayı unutmuyorum. Tabii ki de. Kim kazanırsa kazansın. Önemli olan eğlenmek. Evet şimdi çıkıyoruz.
Eğlenmemek.
Dansı bir durdursam. Şimdi hangi oyun oynayayım Lina? Son oyunum olacak. Fashion Star.
Crazy Run. Crazy Run.
Evet. Ama Crazy Run mu? Hemen. Nerede? Bunu takmamız lazım. Şimdi gidiyoruz arkadaşlar. Kamera nasıl? Bir dakika. Sizin kamerayı birazcık düzelteceğim. Hah, oldu. 5, 4, 3, 2, 1. Bla. Bla. Şimdi arkadaşlar telefona bakın. Benim attım gitti valla.
Arkadaşım özürlüyse like at.
Size benim kankamı anlatamam ki. Popişinde kurt var sanırım, yerinde duramıyor ki. Özürlü gibi hareketler yapar ama yufka yürekli. Kendini her ortamda belli eder ama deli doğru birisi. O benim kankam. Onu biliyor musunuz arkadaşlar? Onu bilen like atsın. O şarkıyı bilen like atsın arkadaşlar. Sayımızı bilelim.
Benim de sor.
Size.
Ne yapıyorsun?
Evet arkadaşlar şimdi gidiyorum. Evet ah gidemiyorum <laughs> şüpheli. Şimdi daha hızlı gidelim. Evet. Şimdi. Evet. Boynum ağrıyor.
La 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 la.
Evet. Boynum ağrıyor. Evet arkadaşlar, arkadaşım konuşuyor part 1. Evet arkadaşlar siz şunu bilin. Benim part 1'e part 1 dediğimi. Bunu her zaman söylerim.
Tamam. Konuşuyor ama boş.
Of. Kaçıncı olduk ki?
Beni de mi sanıyorsun?
Şimdi arkadaşlar kaçıncı olduk? Ona bakıyorum. Bir elmas iyi bir şey. Tam buzdolabı. Beşinci olmuşuz. Tamam, iyi. Hemen arkadaşlar. Şimdi hemen ana sayfaya gidip geliyorum. Evet arkadaşlar, geldim. Bir videonun da sonuna geldik. Abone olmayı, beğenmeyi, bildirimleri açmayı ve yorum atmayı unutmayın. Bay bay.
Bye bye.